Of, yakından çekecektim, olmadı. Çocuk.
Demir'e bir göstereyim bizim kuşumuz oldu diye.
Fotoğrafını çektik. Karga geldi, bizim anahtarı çaldı. Koyduğu yere bak. Bak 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 bak, tam orada. Ayıptır. Ayıptır, ayıptır. Ayıptır. Lütfen.
Ya var, ben mi görüyorum buradan? O araya çıkamıyor mu araya?
Burada fotoğrafladım ben bunu. Yanıma geldi. Besledim biraz. Sonra aküler şarja gittim. Aküler şarja takarken karga oradan geliyor. Anahtarı buradan alıyor. Önce bunun altına saklıyor. Anahtar içeride. Artık korktuğumuzdan içeriye alıyorum. İçeri saklıyorum. Kutunun içine atıyorum. Şu anahtar. Anahtarı buradan alıyor. Önce bunun altına saklıyor. Sonra kalem içeride olduğu için parlak. Önce buraya çıkıyor. İçeridekilere bakıyor. Camı tıklatıyor. Giremediği için tekrar anahtarı alıyor. O esnada ben koşarak geldim. Ağzında olduğunu görünce şapkamla birlikte koştum arkasından. Oradan buraya geldi. Buradan oraya parkı biraz dolaştım ben. Koşa koşa arkasından. En son şu ağaç var orada. Ağacın bayağı bir 20 metre yukarısına bıraktı.
Gazete, dergi, internet. Aynen abi. Hangi kanal? Benim isim eklemedim. Gördüm yani. Bir arkadaş atmış, atmış.
<laughs> İçeride kovaladıktan sonra geldim. Tam bu ağacın en yukarısına, çatal olan bölgesine fırlattı, anahtarı koydu. Eşi de yanına geldi. Beraber çatalın ortasına koydu anahtarı. Biz de bekledik. En az bir saat burada bekledim gitsinler diye. Gitmediler. Anahtarı da bırakmadı. En son artık merdiven çağırdık. Merdivenle birlikte çıkıp aldık. Sabah geldim. Araçlarımızı çıkarttık dışarıya. Anahtarımı normal masanın üzerine bıraktım. Aküleri şarja gittim. Daha önceden karga geldi. Kargayla biraz şeyliğimiz oldu. Besliyor kendi kargamız. Kanat da herhalde dedim kırıldı. Buraya kadar geldi dedim. Arabanın üzerinde falan çıktılar işte. Çocuk arabaları falan var. Orada burada besledik. Köpek mamaları vardı. Onları verdim. Yedi onları ama dişisi orada bekliyordu. Aklıma geldi. Çünkü bu kargalar genelde eşini etkilemek için parlak cisimleri yuvalarına taşıyorlar. Ondan sonra dedim kontrol ettim. Camları kapattım. İçeri gireceğini biliyorum. Aklımda var. Fakat anahtarlar kenarda kaldıydı. Kenarda kalınca aküleri şarja götürdüm. Aklıma geldi bir an takarken koştum ama o anda zaten karga anahtarları götürüyordu. Arkasından ben koştum, o gitti. Ben koştum, o gitti. Sonra ağaçtan ağaca o uçuyor, ben kovalıyorum. O uçuyor, ben kovalıyorum. Anahtarı bırakmadı. Sonra dişisi geldi yanına. Beraber işte anahtarla oynamaya başladılar ağacın tepesinde. En son işte kozalak falan atarak uçurduk. Ağaçta kaldı anahtar. Bekledik bir saat. Sonra merdiven veya başka bir şeyle indirdik aşağı. İşte parlak şeyleri koymuyoruz artık buralarda. Kaldırıyoruz yani. Anahtarı içeriye artık çekmecede kasası var. Özel kasa aldık plastik. Camlarımızı kapatıyoruz. Ama güvenliğimizi alıyoruz artık.